Merhabalar, Mimar Sinan Ortaokulu öğretmenlerinden Recep Altan. Bugün yedinci sınıf sosyal bilgilerde beşinci ünite olan Toprak Ana kısmıyla başlayacağız. Bazı sınıflarda konu olarak ileride olabiliriz. O arkadaşlarımız için de bir tekrar yapmış oluruz. Öncelikle konuyla ilgili kavramlara bakarsak toprak, ülke, ikta, tımar ve feodalite önemli kavramlar olarak karşımızda. İnsanların ilk geçim kaynaklarının toplayıcılık ve avcılık olduğunu biliyoruz. Yani insanların toprakla ve tarımla uğraşmadan önce doğada hazır olan ürünleri tüketmişlerdir. Bu duruma tüketen insan, herhangi bir ürün üretmeyen insan evresi de diyebiliriz. Peki toprak nedir? Toprak üzerinde yaşanılan, barınılan yer anlamına gelir. Temel ihtiyaçları karşılar. Geçmişten günümüze her zaman önemini korur. Toprak insanların barınma, beslenme gibi temel ihtiyaçlarını karşıladığı gibi günümüzde birçok ürünün de ham maddesidir. Peki ham madde nedir? Ham madde oluşmamış, olmamış bir maddenin ilk haline ham madde denir. Mamul madde bir ürünün fabrikalarda işlenerek yeni bir ürün olarak elde edilmesidir. Örnek olarak cam, çimento, tuğla, kiremit gibi ürünler toprak işlenerek elde edilir. Yani toprak bu ürünlerin ham maddesidir. Toprağın önemine geldiğimizde halkımızın kullandığı en önemli geçim kaynağıdır. İnsanlar için ülke yani vatandır. Aynı zamanda birçok ürünün de toprak ham maddesidir. Ülkemizin verimli topraklara sahip olması Anadolu ve Mezopotamya'da birçok medeniyetin kurulmasını da sağlamıştır. Hititler, İyonlar, Asurlar, Babiller, Sümerler gibi birçok uygarlık hem Anadolu'da hem de Mezopotamya'da kurulmuştur. Bir de toprağın şöyle bir önemi vardır. Tarihteki savaşların yani muharebelerin hepsi neredeyse toprak mücadelesi olduğunu da unutmayalım. Burada iki tane örnek verdik. Frigler ve Hititler döneminde tarım çok önemli olduğu için, insanların temel geçim kaynağı tarım olduğu için tarımı koruyan, tarım araç ve gereçlerine zarar verenler için de sert kurallar uygulandığını bilelim.
Peki toprak ya da tarımda verimlilik nasıl artar? Ee, bununla ilgili altı tane madde e, bıraktım. Ee, burada sulama, gübreleme, tohum ıslahı, ıslah, iyileştirme demektir. Makineli tarım, zirai mücadele, çiftçilerin eğitimi burada toprakta ya da tarımda verimliliği arttıran unsurlardır. Tarıma destek veren kurum ya da kuruluşlar var burada. Ee, ilk olarak Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, e, Ziraat Bankası, Toprak Mahsulleri Ofisi, Atatürk Orman Çiftlikleri, Devlet Su İşleri tarıma destek veren kurum ve kuruluşlar olarak karşımızda. Toprağa dayalı e, Avrupa'da ortaya çıkan sistemdir feodalite. Başlığımız feodalite. Feodalitede iki tane önemli kavram var. Biri senyör, diğeri serftir. Senyör, toprak sahiplerine verilen isimdir. Serf, toprakta çalışan köylü anlamına gelir. Serflerin hiçbir hakkı yoktur. Osmanlı Devleti'nde toprak, burada Osmanlı Devleti'nde veya Selçuklularda toprak çeşitleri olarak da karşımıza gelebilir bu konu. Burada birçok toprak çeşidi var ama ben dört tanesini aldım. Miri arazi devlete ait olan topraklardır. Dirlik arazi maaş karşılığı verilen topraklar olup has, zeamet ve tımar olarak üçe ayrılır. Vakıf arazi hayırsever kişilerin toplum ihtiyacını karşılamak için yaptığı cami, medrese, zaviye gibi sosyal ihtiyaçları karşılar. Mülk arazi ise kişilere ait olan topraklardır. Bizim için bu konuda önemli olan iki kavram var. Tımar ve ikta. İkta Selçuklularda, Tımar Osmanlı Devleti'nde olan kavramdır. İki sistem de aynıdır. Osmanlı Devleti Selçuklulara örnek alıp uygulamıştır. Peki ikisi ne demek? İkta ve tımar ne demek? Ona bir bakalım. Osmanlı Devleti'nde toprak sistemi olup boş olan topraklara ya da fethedilen topraklara insanların yerleştirilmesi ile üretim ve güvenlik sağlanmıştır.
Tımar ya da iktanın yararları: devletin kasasından yani hazineden para çıkmadan asker yetiştirilmiştir. Devlet bazı memurlarına maaş vermekten kurtulmuştur. Devlet vergileri, vergilerini düzenli bir biçimde toplamıştır. Devlet ülkenin her yerinde güvenliği sağlamış. Aynı zamanda topraklar boş kalmadığı için üretim artmış, üretimde devamlılık ya da süreklilik ortaya çıkmıştır. Bugünkü konumuz burada bitmiştir. Haftaya görüşmek üzere.